Arkadaşlar Garanti Net serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Limit. Yani ben gayet kolay olduğunu düşünüyorum. Yani üniversite sınavına da bakarsanız 2018'den 2024'e kadar böyle inanılmaz wow hani zor bir soru geldiğini pek düşünmüyorum açıkçası. Bu benim kendi kişisel şahsi fikrim diyorum ve hızlı bir şekilde geçiyorum. Arkadaşlar bakın, bir grafik verirse <coughs> oğlum bana ne oluyor videolarda ya? Bir grafik verirse adam size ve derse ki mesela işte burada nerede limit var ya da nerede limit yok. Arkadaşlar şunu unutmayın. Kopukluk varsa bokluk var. Yani ne demek? Kopukluğun olduğu yerde bakın burada kopmuş ya. Burada limit yok. Burada kopukluk var mı? Burada limit yok. Kopukluk bokluk. Kopukluk bokluk. Yani kopukluk varsa arkadaşlar limit yok demek, tamam mı? Bakın limit ne demek biliyor musunuz? Bir şeyin limitli olabilmesi için sağdan da geleceğim aynı, soldan da geleceğim aynı. Bakın biraz siyasi bir mesele. Abi nasıl yani? Bakın arkadaşlar. Sağdan geliyorum 3. Soldan geliyorum 2. Bakın bu şöyle çekiyorsunuz, tamam mı? Çizgiyi şöyle bir tane dik çizgi çekiyorsunuz, tamam mı? Bakın sağdan geliyorsunuz 3'e gidiyor. Soldan geliyorsunuz 2'ye gidiyor. Nasıl ki bizim sağcılar solcular bir dediği bir dediğini tutmuyor. Burada da onun gibi bir şey düşünebilirsiniz yani. Eğer böyleyse bakın bu şekildeyse bak sağdan geldin 3, soldan geldin 2. Diyorsun ki o zaman bu Türkiye gibi limitli değil. Limit diyorsun. Şöyle yapalım. Limit yok. Tamam mı? Bu Türkiye gibi limit yok diyorsun. Bu kadar basit. Sağdan geliyorsun 3'e götürüyor. Soldan geliyorsun 2'ye götürüyor. Yani bu cacık olmaz bundan diyorsun, geçiyorsun. Ama yorum bakın 4'e bakıyorum. Artık buraya da ne derseniz siyaset artık hangi ülkeyi derseniz yani buraya da bakın. Sağdan geliyorum. Sağdan geldim buna. Sağdan yaklaştım. Aa 1. Soldan yaklaştım. Aa yine 1. O zaman diyorum ki sağdan bakın artı işareti varsa şöyle x4 artı varsa sağdan demek. X4 eksi varsa soldan demek. Bakın soldan geliyorum. Bakın gösteriyorum. Soldan geldim 1. Sağdan geldim yine 1. Çizgiyi çekiyorsun çubuğu. Sağdan gidiyorsun aynı. Solundan geliyorsun aynıysa diyorsun ki o zaman limit var. Limit var. Tamam mı? Ondan sonra bakın şuraya demişiz mesela limit eksi 2. Oğlum yok ki. Yok. Boş küme. Limit 4. Bakın sağdan geldim var. Soldan geldim var. Ne o zaman? 1. Arkadaşlar şunu çok da çıkacağını düşünmüyorum ama demiş ki 2'ye sağdan. Eksi 2'ye sağdan. Bakın eksi 2'ye sağdan geldiniz. Ne? 3. Nereden geldin? Yukarıdan geldin. O zaman bu ne oluyor? 3'e sağdan oluyor. 3'e geliyorsun. 3 burada mı kardeşim? 3'e sağdan çekiyorsun. 3'e sağdan geldin baktın 2. O zaman bunun cevabı 2 oluyor. Şunun cevabı 2 oluyor. Evet şimdi süreklilik. Bakın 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 bakın. Süreklilikte de delik görüyorsan abi. Bak delik varsa delik varsa delik sıkıntı. Delik gördüğün an aklına böyle başka başka şeyler gelecek. Kötü kötü şeyler. Şimdi söylemek istemiyorum. Sıkıntıya girmeyelim. Tamam mı? Delik varsa sürekli olamaz. Süreksiz. Zaten arkadaşlar bakın oğlum adı üstünde lan. Adamlar çok mantıklı bir isim koymuş. Süreklilik. Yani sürekli gidememişsin ki burada. Al bak gel. Bak gel. Geldim. Sürekli gidemiyorum. Bak sürekli gidemiyorum. Boş, içi boş. Ama bak burada. Oh yağ gibi ak git. Bomboş yol. Yağ gibi ak git ya bak al. Lan oğlum burada yol yok bak. Süreksiz o yüzden. Yani delik gördün mü kardeşim? Süreksiz. Bu kadar basit. Ondan sonra bakın. Sürekli olma şartı dediğimiz bir şey var. Tamam mı? Abi ne demek? Arkadaşlar süreklilik çok mükemmelliyetçi biri, tamam mı? Mükemmelliyetçi. Yazamıyorum ya şu an, yazmaya uğraşamam.
Mükemmelliyetçi biri. Yani diyor ki F4 de diyor beni aynı şeye götürsün. Sağdan da aynı şeye götürsün, soldan da aynı şeye götürsün diyor. Bakıyorum. O zaman 4'te, F4'te limit var mı? Süreklilik limit var. Bakın geldim limit var. Sağdan geldim, soldan geldim 1. Peki bakıyorum süreklilik var mı? Sağdan geldim 1, soldan geldim 1. 4'e bakıyorum. X4'teyken o da 1. Ha diyorum. O zaman bu ne? Bu sürekli. Limitli ve sürekli. Ama unutmayın tekrardan. Delik varsa süreksiz, kopukluk varsa limitsiz. Tamam mı? Bak kopukluk var, limit yok. Delik var, süreksiz. Tamam mı? Tamam. Evet devam ediyoruz. Şimdi 0 bölü 0 belirsizliği ve mutlakta limit. Bakın arkadaşlar şöyle biraz şunu şöyle yapayım. Bakın şimdi. 0 bölü 0 belirsizliği. Bakın ÖSYM genelde buradan bir soru soruyor, bir de süreklilikten, onu zaten çözeceğim şimdi. Bakın böyle bir soru sordu. Mesela bunu aldınız, buraya 5 yazdınız. Yukarısı da 0 geldi, aşağısı da 0 geldi. 0 bölü 0 belirsizliği bu. Şimdi sen buna gidip 0 yazamazsın buraya. Neden? 0 yazarsan paydaya ne olur? Tanımsız olur. Böyle bir şey yok yani, tamam mı? O yüzden diyorum ki şu ifadeyi çarpanlarına ayırayım. Ne diye ayrılır? X eksi 5, x artı 5. Zaten arkadaşlar bakın şunu da unutmayın. Çarpanlarını ayırabilecek şekilde veriyor zaten ÖSYM. Yani bunu biliyor adam 0 bölü 0 olduğunu. Sadece 2024'te böyle çok karmaşık bir ifade vermişti. Onu da zaten L'Hopital'den çıkıyordu. Onu da söyleyeceğim şimdi ne olduğunu. Neyse bakın ayırdık çarpanlarına. X eksi 5, x artı 5 bölü x eksi 5. Ne oldu? Tak tak gitti. 5'i geldim yerine koydum. 5 artı 5'ten 10 geldi. Arkadaşlar şimdi burada biraz kaçamak bir şeyimiz var. Kuralımız var. Bakın şimdi L'Hopital. Burada gördüğün ifade var ya abi. Şu ifadenin gidiyorsun türevini alıyorsun. Bakın alıyorum türevini. 2x eksi 25'in türevi var mı? Yok. Aşağı geliyorum. X. X'in türevine 1. Doğru mu? X'in türevi 1. Geldim yerine x gördüğüm yere şimdi 5 yazıyorum. 2 çarpı 5 eşittir 10 geliyor arkadaşlar. Ama bu da biraz illegal illegal ama bir şekilde işliyor yani. Şimdi mutlak değer. Mutlakta limit. Bakın şimdi böyle geldiniz. Acaba limit burada var mı? Diyorsun. Bakıyorsun 0 bölü 0 belirsizliği var, tamam mı? Hemen şunu sorman gerekiyor. Lan sağ ve sol eşit mi? Bakın şimdi 5'i sağdan. Bak mutlak değer gördüğün zaman bu soruyu sormak zorundasın. Sağ ve sol eşit mi? 5'e sağdan geldim. Bakın ne oluyor? 5'ten büyük bir ifade ya. 5 virgül işte 1 gibi bir şey. Bunun karesi ne yapıyor? 25'ten büyük oluyor. O zaman ne oluyor? Olduğu gibi çıkıyor, tamam mı? Çarpanlarını ayırdım. X eksi 5, x artı 5, x eksi 5'ler gitti. 10 geldi buradan. Tamam mı? Tamam. Ama şimdi 5'e soldan gelirsem ne olacak? 5'ten küçük bir değer olacak. Şimdi 5'ten küçük bir değer burayı ne yapar? Eksi yapar. Mutlağın içi eksi olabilir mi? Olamaz. O zaman ne yapıyorum? Eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarpıyorum burayı. Yine aynı şekilde yazacağım. Sonucu eksiyle çarpacağım. Gitti gitti. X artı 5, 5 koydum. Ama ne geldi? Eksi 10 geldi. Aa, bak. Sağdan gittin, soldan gittin, sağdan gittin 10 geldi. Soldan gittin eksi 10 geldi. O zaman diyorsun ki burada limit yok der. Burada da arkadaşlar 5 kritik nokta. Bakın 5 kritik nokta burada. Şimdi kritik nokta ne? Onu ben size anlatacağım. Şimdi geldik arkadaşlar. Size burada bakın bu çıkmış bir soru. Başka soruda yazmamışım zaten. Keşke şeyle de ilgili bir soru yazsaydım ama sağlık olsun. Arkadaşlar bu çıkmış bir soru bakın. Şimdi bana diyor ki sürekli bir fonksiyonmuş. F fonksiyonu tanımlanmış. Diyor ki a artı b nedir? Bakın ne yapacaksınız? Hemen gösteriyorum. Bak. Burada gördün ya şurada. Bir burada a yazacaksın aşağıda. Şurada a yazacaksın. 5a eksi 8 eşittir diyeceksin. Bir de burada a yazacaksın. A kare eksi 4. Bunlar eşit olacak, tamam mı? Bu eşitlik böyle. Bir de geleceksin bak. Bir de geleceksin abi. Bir de şurada yazacaksın bak.
Şurada yazacaksın bir de. Burada da B yazacaksın. Çünkü niye? Kritik noktaları neler? Bakın kritik nokta burada A ve B. A ve B kritik nokta, tamam mı? Şimdi aşağıda B yazıyorum. Aşağıda yazdım. Neymiş zaten? 7'ymiş. Tamam mı? 7 eşittir diyorum. Bakın burada yazıyorum. X gördüğüm yere B yazıyorum. 5B eksi 8. Şimdi şuraya hemen yapıyorum. Buradan ne geliyor? 15 eşittir 5B. B eşittir buradan 3 geliyor. Tamam. Şimdi bunu bu şekilde yazdık. Bunu bu şekilde aşağı alalım. Tamam. Şimdi burayı yapıyoruz. Bakın eksi 8'i karşıya attım. Artı 8 ne oldu? 5A. Bunu buraya attım. Eksi A kare eksi A kare eşittir 4 geldi. Şimdi diyorum ki ifadeyi iyice bir dobarlayayım. Bakın şu şekilde yazıyorum. Nasıl yazalım? Bunu buraya atalım, bunu buraya atalım. Tamam. A kare eksi 5A artı 4 ne gelir buradan? A'ya A eksi 4'e eksi 1 gelir. A ne olur? Bir eksi 4 olur. Bir de A ne olur? Eksi 1 olur. Buradan A 4 gelir. Bir de buradan A 1 gelir. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oğlum iki tane değer çıktı. Yanlış bu soru dersen atlarsan patlarsın. Niye? Arkadaşlar bakın buraya. Burada ne demiş bize? Fonksiyonu vermiş burada bakın. Burada ne diyor? B'miz 3 değil mi? Bakın sildim bunu. Burada 3. Lan oğlum sen buraya nasıl 4 yazamazsın ki buraya? Niye abi? 4 yazarsan burada. Burada 4 yazarsan böyle bir şey mi var? 4 mü daha büyük 3 mü Allah aşkına? O zaman buraya 4 yazamıyorsun. 4 yanlış. Buraya 1 yazıyorsun. O zaman ne oldu? A eşittir 1, B eşittir 3 geldi. Değil mi? B 3'te aynen. A artı 1 de 3 artı 1'den 4 geldi. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Serimiz devam edecek mi bilmiyorum. Artık kaç video oldu ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Az önceki videoda böyle bir soru çözmemiştim. Bir dedim ki böyle bir soru çözeyim. Şimdi arkadaşlar bize demiş ki 2'ye giderken bir de 3'e giderken. Şimdi bakıyoruz. Burada 2 yazdığımız zaman tamam hani 0 bölü 0 belirsizliği gelmiyor ama burada 2 yazdığımda geliyor. O zaman diyorum ki ben bunu çarpanlarına ayıracağım. Nasıl ayıracağım? Bakıyorum bu neyin? X eksi 2'nin karesi mi? Şuraya yazayım. X eksi 2 çarpı x eksi 2 bölü x eksi 2. Oldu mu bu? Bunu bu şekilde yazdım. Ne oldu? Şu gitti, şu gitti. Doğru mu? Sonra buraya bakıyorum. Bu da x eksi 3'ün karesi yukarısı. Aşağısı da 2 çarpı x eksi 3. Öyle mi? Öyle. Bunu da yazıyorum. Bakın x eksi 3 çarpı x eksi 3 bölü 2 çarpı x eksi 3. Şimdi buradan şunlar gitti mi? İfadem son haline x eksi 2 artı x eksi 3 bölü 2. Şimdi bana ne demiş? 2 koy Salih demiş. Hemen diyorum. Gidiyorum 2 koyuyorum yerine. 2 koydum. Burası ne geldi? 0. Burası ne geldi arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 geldi mi? Tamam. Şu ifadenin değeri eksi 1 bölü 2'ymiş. Tamam. Şimdi gidiyorum. Şurada pardon 2 vardı. Şimdi gidiyorum 3 koyuyorum. 3 koyuyorum, tamam mı? 3 koydum. Burası ne geldi? 1 geldi. Burası ne geldi? 0 geldi. Tamam mı? Burası 3 koydum. 0 bölü 2 geldi. Tamam. Şimdi ne demiş bana? Topla demiş. Eksi 1 bölü 2 artı 1. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1'i şöyle yazalım. 2 bölü 2 diye yazalım. Bu da ne yaptı? 1 bölü 2 yaptı. Cevap Bursa. Kendinize iyi bakın.